Arkadaşlar ben hasta olduğum için Taha kahvaltıyı hazırladı. Kurban olurum. Beni de hiç kırmadı. Çay bile yapmış. Burada annem bana ceket işleyecekti. O yüzden iplerini çıkartıyordu. Birden ne gördüm arkadaşlar. Biliyor musunuz, bu benim ilkokul hocamın bana hediyesiydi. Annem örsün diye vermişti. Arkadaşlar uykudan uyandırıldım. Sesimden belli. Anneme anneler günü hediyesi orta sehpa aldım. O geldi. Şimdi bunu açacağız. Tamam mı? <laughs> Çok heyecanlı. Bıçak getirip geliyorum. Evet, annem açsın. Çok heyecanlı. <laughs> Bakalım annem beğenecek mi? Evet, göründü. <laughs> Böyle ayakları bu şekilde şöyle monte edebiliriz biz. Bakın vidaya şeye gerek yok. Kendinden monteli böyle. Şimdi annemle yapacağız. Bakın burası şey ya. Böyle bunu şuraya koyacağız. Evet. Yerde yaparız anne. Arkadaşlar annemle kahve içiyor. Anne kalp olmuş.
Evet,
Bakın görüyorsunuz. Getirdiğim tatlıyı da açtım. İşte Erkan'a biraz ayıracağız şimdi. Erkan daha gelmemiş. Fındığı da Erkan'a ayıracağız. Orta sehpamızda hemen dedik anne bir kahve içelim dedik. Öyle şimdilik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Meroş'la biz bakın etkinlik yapıyoruz. Merve'nin kitabı.
Burası da böyle bakın.
Koyun ne yer?
Koyun çimen yer.
Evet.
Bakın burada da böcekler var.
Sen böcek seviyor musun?
Sevmiyorum.
Yani
Burada da
kapıda çıkamam, pencerede de çıkamam.
Ne varmış?
İçeride yanar.
Burada arkadan çok ses geliyor çünkü babaannemgildeydik ve oturuyorduk. Dedem işte amcam, babaannem falan konuşuyorlar. Mervan da Asya burada Mervan'a etkinlik kitabı almış doğum günü için. Bana tek tek sayfaları gösterip bak burada işte ayıcık var, ayıcıkları sayacağız, maymun var falan filan diye anlatıyor. Ben de hevesini kırmak istemedim. Hani dinliyorum burada işte ne diyor falan. Babaannem benle Erkan gidince kendini böyle sabun bezi yapmakla oyalamaya çalışıyor işte. Burada da benim arkadaşım Cennet'e işte babaannem, ona attım. Cennet dedim bak babaannem işte.
İşte Sultan'ın en sevdiği bölümdeyiz.
O da arkadaşlarım eve gitmediler çalıştıkları için. Orada böyle gezip bana atıyorlar. Bak işte biz buraya gittik. Sen gelince de gidelim. Erken gel. Niye daha gelmiyorsun falan diye. Üçü hala oradalar. Hatta bana şey diyorlar. Sen niye bu kadar geç geliyorsun? İşte yine mi geç geleceksin falan diyorlar. Burada teyzem böyle bir masa hazırlamıştı Mervan için. Gerçekten 2 gün boyunca uğraştı bu pastalar için tek başına. Mervan Bey güzel bir doğum günü istiyormuş. Gerçekten şimdiki nesil o kadar zekiler ki maşallah. Böyle bütün organizasyonu Mervan şu şöyle olsun, bu böyle olacak, işte bunu böyle istiyorum diye tek tek istiyordu. Ve arkadaşlarını işte bunu çağıracağım, bunu çağıracağım diye kendi çağırdı. Hatta misafirleri bile kendi çağırmış. Beyefendi büyümüş de küçülmüş. Burada amcam mumları yakıyor. Erkan'ı da görüntülü aradık. Hiç kimse eksik olmasın dedik doğum günümüzde. Çünkü herkes vardı. Bir tek Erkan yoktu ama nasip işte. İnşallah o da gelince annemin doğum günü kutlarız. Çünkü Erkan gelince annemin doğum günü oldu. 2 Şubat annemin doğum günü. Bilmiyorum ya, bir yanım gerçekten çok eksik. Erkansız bir hayat gerçekten olmuyormuş. Rabbim hiçbirinin eksikliğini göstermesin. Böyle burada Meroş çok mutlu, görüyorsunuz. Konfeti patlatılıyor, üflüyor. Burada dilek tut dedik. İnşallah çok zengin olurum dedi. İnşallah çok zengin olursun Meroş'cum benim. Sonra da zaten bilim adamı olmak istiyor beyefendi. Öyle güzeldi. Evet arkadaşlar, babam bizi yemeğe götürüyor. Yemeğe gidiyoruz. Erkan yok ama işte babam dedi ki hadi gelin sizi götüreyim ben. Annem, babam, Taha. Öyle gidip yemek yiyeceğiz. Ailemle vakit geçirmek. <laughs> Dedim öyle bir çekim bana da anı kalsın.
Evet.
Annem kuşburnu alıyor. Ben küçükken fark etmez Taha seçti. Ben küçükken buradan geçince burası Adana'da Çerçi Yusuf diye geçiyor. Böyle her şey kına işte, keçi boynuzu her şey bulunuyor, tamam mı? O kadar midem bulanırdı ki böyle çok kokusu var ya hepsinin. Burnumu kapatırdım, babam bizi bekliyor. <laughs> Baba el salla. <laughs> Bak burası işte biraz daha gidince şu taraflar küçük saat oluyor. Öyle. Evet, geldik. Burası yeni açılmış. Size göstereyim. Çok kalabalık ama.
Ben şey çekiyorum. YouTube çekiyorum her yerde.
Babamın bize jesti. Yanaklarımız tamam.
Babam. <laughs> Arkada da ciğer var. Değil mi anne? Evet, salatalarımız geldi. Ama ezme yok ya. Ben ezmeyi seviyordum. Böyle geliyormuş. Evet, çaylarımız geldi. Evet arkadaşlar, biz yemekten geldik. Gittiğimiz yeri çok beğenmedik. Yeni açılmış burası yani. Babamın YouTube'da falan önüne çıkmış. Babam da burayı deneyelim dedik. Yani ben çok servisini falan beğenmedim. Etleri de çok lezzetli değildi. Babam daha daha güzel yerlere götürmüştü. İşte Erkan da ciğer yemek istiyor. Biz Adana yedik. Adana ve et yedik. Erkan gelince ciğer yemeye gideceğiz. Babama dedim baba bizi farklı bir yere götür. Burayı beğenmedim. Öyle yedik geldik. Şimdi ben gitmeden önce kek çırpmıştım. Oy, kocaman şişmiş kekim de çok güzel <laughs> olmuş. Şimdi kekimi dilimleyeceğim. Çay koydum. Dedim ki bunları yapmadan önce biraz siz. Dün babaannem bana, benim annemle babaannem alt işte böyle eşofman altıdır falan böyle çok seviyorlar. İşte benim her zaman hep böyle çeşit çeşit altlarım olur. Hatta yurttaki kızlar da hep diyor senin ne kadar güzel işte altların var. Hani böyle ayıcıklıdır, çizgilidir, şudur budur, rengarenk. Zaten bu renkli hayatı ben seçtim. <laughs> Ya ben de sevdiğim için babaannemle annemden dolayı ama babaannem bana böyle bir alt aldı dün. Şöyle ayıcıklı. Şöyle. Onu işte dedim size göstereyim. Öyle şimdi bunu denemedik. Deneyelim artık. Açabilirsem deneriz. Çay da olur o zamana kadar. Anne ben çayı koydum. Çayı koydum. Bunu deneyeceğim. Keki de dilimleyeceğim. Sen... Hı. Anne bakın şey parçacıklı.
Fındık parça. Bilmiyorum tadına.
Tadına bakacağız şimdi.
Yes.
Merak et. Fındık yemekten öldüm gerçekten.
<laughs> Nasıl tadı? Hangisi güzel? Çilekli mi güzel mi güzel?
İkisinin tadı aynı. Bunda fındık var. Bu daha güzel. Ye bir.
Bir de sütlüsü var bunun. Sade sütlüsü.
Çok güzel. Çok güzel. Ben bunu böyle kaşıklıyorum.
Ben kaşıkla zaten daha yemiyor. Olur fındık var içinde.
Bim'de satılıyor.
Çok güzel.
Bayağı fındık taneleri geliyor.
Öyle biz şimdi kekimizi, çayımızı içelim.
Evet, sultanımız yaptığı kek.
Evet, şişmiş bayağı. Ama ortası şişmiş.
Bir şey olmaz.
Dün de Mervan'ın doğum günüydü. Doğum gününü kutladık Mervan'ın. İşte bütün teyzelerim falan falan gelmişti. Bugün Mervan evde yok. Onlar gezmeye gitmişler. Öyle günlerimi kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Bugün ders seçtim bu arada. Okulumda derslerimi seçtim. Ve arkadaşlar çok yoğun, daha daha hayatımın okul dönemi, üniversite dönemi, hatta bütün hayatımın dönemlerin en yoğun, en yoğun dönemine geçireceğim ve Allah bana yardım etsin. <laughs> Allah bana akıl, sağlığı ve sabır versin. Gerçekten o kadar zor bir dönem ama neyse, bunun da üstesinden geliriz. Bir sürü hayallerim var. Hepsini yaşamak için bu yollardan geçmem gerekiyor. Şimdi görüşürüz. Biz ailece böyle çay, keyfi yapalım. Hadi bay bay. Ama bunu alın arkadaşlar, çok güzel. Alın, tamam mı? Reklam değil yani. Alın, aldırın. Bu arada size şeyi göstermeyi unuttum. Ben bunu hiç size açık göstermemiştim değil mi? Bakın bu böyle. Nasıl göstereceğim kız? Şöyle. Erkan'a, şurayı Erkan'a ayırdık. Erkan gelene kadar şöyle göstereyim. Böyle işte pestil var ya, onun fındık var içinde böyle. Çeşitleri işte, ben her çeşidini aldım ailemden, iyi mi? Yesinler. Var ya böyle elimde olsa aileme var ya dünyayı alırım ama işte neyse, inşallah istediğim günler de yakındır. Tabii tek aileme değil, ben herkese almak istiyorum. Mesela muhtaç olandır vesaire vesaire. Neyse, bu konulara girmiyorum. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Öptüm sizi. Evet, babaannem bizi kahvaltıya çağırdı. Kahvaltıda bize sos yapmış, böyle salata yapmış. Bir tane yumurtalı yapmış. Ben yumurtalı yemediğim için normal salata yapmış. Böyle mezeler yapmış. Şimdi sucuk pişiriyor. İşte Taha ile ben geldik. Pide aldırmış. Pideyi çok severiz. Öyle şimdilik babaanneyle birlikte Taha, ben, babaannem kahvaltı yapacağız diyor. Keşke Erkan da olsaydı. Dedim inşallah o da gelir. Sonunda bir haftadır annemle markete gelmeye çalışıyoruz. Sonunda geldik. Annem bana kısır yapacak. Bu ne? Kemik suyumuş. Mantılara bakayım.